İş dünyasındaki yeni gelişmelerle karşınızdayız. EGD'nin yeni başkanı Hasan Arslan oldu. Ekonomi Gazetecileri Derneği seçimleri sonuçlandı. Derneğin yeni başkanı Hasan Arslan olarak belirlendi. Hasan Arslan'ın başkanlığında yürütülecek yönetimde Türkiye'de İş Dünyası Yazı İşleri Müdürü Hüsnü Pamuk da yer alıyor. Ayrıca genel kurulda alınan karar gereği Türkiye'de İş Dünyası Genel Yayın Yönetmeni Celal Toprak onursal başkan seçildi. Biyoteknolojinin kalbi Türkiye'de atacak. Biyoteknoloji Vadisi 4,5 milyar dolarlık yatırımla hayata geçiyor. BioSat, Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanındaki en büyük yatırımlarından biri olan Biyoteknoloji Vadisi'ni düzenlediği basın toplantısıyla tanıttı. BioSat Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ercan Varlıbaş, Türkiye'nin biyoteknolojideki geleceğini anlatırken yarışta geri kalmış değiliz dedi. Lonca Girişimcilik Merkezi 8 girişimciyi daha mezun etti. Kuveyt Türk'ün 2017 yılında hayata geçirdiği Lonca Girişimcilik Merkezi girişimcilere destek olmaya devam ediyor. Lonca Girişimcilik Merkezi'nin 10. dönemi 16 Nisan Çarşamba günü gerçekleşen etkinlikle tamamlandı. Etkinlikte konuşma yapan Kuveyt Türk Dijital Bankacılık ve Ödeme Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Doktor Okan Acar, Lonca Girişimcilik Merkezi'ndeki her girişim bizim için potansiyel bir iş ortağı dedi. Lonca Girişimcilik Merkezi'nde bu yıl 11 girişim seçildi ve bunların 8'i programı tamamlayarak sunum aşamasına geçmeyi başardı. İşte programı tamamlayan girişimler: Carbon Gate, Corpal, Meditech Labs, Sinte, Stash, Upsonic, Skymod, Shipsider. Lenovo 5. kez güven tazeledi. Lenovo 2024 Türkiye bilgisayar pazarındaki liderliğini pekiştirdi. Lenovo, Türkiye'de %83 marka bilinirliği ile sektörün en güçlü markalarından biri konumunda. %62'lik satın alma değerlendirmesi oranı ile tüketici gözünde yüksek bir güvene sahip. Bu sebeple marka 2024 yılında 5. kez tüketici oylamasıyla en prestijli bilgisayar markası seçildi. İkinci Aftermarket zirvesi gerçekleşti. OSS tarafından 18 Nisan Cuma günü ikinci Aftermarket zirvesi gerçekleştirildi. Zirve, otomotiv satış sonrası endüstrisi ve ekosistemi temasıyla gerçekleşirken sektörün önemli temsilcileri, uzmanlar ve üst düzey yöneticiler tarafından ilgiyle takip edildi. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan OSS Başkanı Ali Özçete, ticaretin yeniden şekillendiği bu dönemde çok daha fazla çalışmak gerekiyor dedi. TKYD insan odaklı kurumsal yönetime odaklandı. TKYD tarafından düzenlenen 16. Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'nde insan kavramına odaklanıldı. Zirvede gerçekleşen ilk panelde konuşan TKYD Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Tamer Saka, insan odaklı kurumsal yönetim anlayışı artık bir tercih değil, sürdürülebilir başarı için bir zorunluluk. Risk açısından değerlendirildiğinde ise insan kaynakları riski hep vardır.
Yanlış insanlar ve pozisyonlar kurumlarda çok büyük değer kaybı oluşturabiliyor dedi. ERP sistemlerinde dijital dönüşüm hızlanıyor. Uyumsoft'un ERP sistemlerinde üretken yapay zeka teknolojilerinin kullanımına odaklanan Dijital Dönüşümde Sonraki Adım başlıklı etkinliği 17 Nisan Perşembe günü İstanbul'da düzenlendi. Etkinlikte konuşma yapan Uyumsoft Kurumsal Hizmetler Genel Müdürü Gökhan Arıksoy, etkinlikle ilgili yaptığı değerlendirmede şunları söyledi. Geleneksel ERP sistemleri artık sadece operasyonel süreçleri takip eden araçlar olmaktan çıkıyor. Çetin Civata'dan Malatya'nın güneşine büyük yatırım. Malatya'da halen 2.7 megawattlık güneş enerjisi toplaması yapan Çetin Civata, Rofa Enerji ile Malatya Doğanşehir'de 12.2 megawattlık üretim için yeni bir anlaşma imzaladı. İlk enerjiyi yaz aylarında üretmeye başlayacak şirketin güneşten elde ettiği enerji böylece 15 megawatt'a ulaşacak. Konuya ilişkin açıklama yapan Çetin Civata Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Tecdelioğlu, Türkiye hem iklim koşulları hem de enerjinin yönetimi açısından son derece uygun bir ülke. Biz de hem çağı yakalamak hem de Avrupa ihracatımızda avantaj sağlamak için güneş enerjisine yoğunlaşma kararı aldık dedi. Mahkeme sohbetlerinde dönüşen kent dinamiği konuşuldu. Her ay mahkeme sohbetlerinde farklı sektörleri masaya yatıran Türkiye'de İş Dünyası dergisi bu kez dönüşen kent dinamiğini konuştu. 15 Nisan Salı günü gerçekleştirilen toplantıda aile yapısındaki değişimlerin tek kişilik haneleri artırdığı ve yaşamı daha minimal hale getirdiği konusunda görüş birliğine varıldı. Toplantıya İmpo İmar Yönetim Kurulu üyesi ve Yüksek Şehir Planlamacısı Müberra Oflaz, Savur GYO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fırat Yıldıran, Ekizoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Ekiz, Gapas Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Özcan ve Polat Holding İş Zekası ve Dijitalleşme Müdürü İsmail Çoban gibi isimler katıldı. Haftaya güzel atamalarla başladık. 4 farklı firmadaki atamalara bir göz atalım. TUSAF'ta 3 yıllık dönem için devir teslim yapıldı. Genel kurul sonrası yapılan yönetim kurulu toplantısında TUSAF Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Güneydoğu Un Sanayicileri Derneği Başkanı Mehmet Mesut Çakmak seçildi. PETDER Yönetim Kurulu Başkanlığı görevine Petrol Ofisi Grubu CEO'su Mehmet Abbasoğlu seçildi. Bünyesinde Hedef Yatırım Bankası, Info Yatırım, Hedef Portföy ve Colendi Menkul Değerler gibi önde gelen finans şirketlerini barındıran Hedef Holding, CEO'luk görevine Bülent Kırımlı'nın getirildiğini duyurdu. Bilgisayar ve dijital platform parçaları üreticisi Logitech Türkiye, Cihan Önal'ı kategori ve pazarlama direktörlüğü görevine getirdi. Her bir atama için kurum ve kişilere başarılar diliyoruz. İş dünyasında merak edilen gelişmeleri aktardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.